Merhaba. Bugün tek başıma dışarı çıktığım bir günümü vloglayacağım. Yani vloglayacağım derken günümü değil. Dışarı çıkmamı vloglayacağım. Öyle yalnız olduğumdan falan da değil yani. Kendim çıkmak istediğim için kendim çıkıyorum. Bugün bu planım yoktu. Okula da gitmedim. Sınavlar bitti son hafta. Çarşamba günü. Şimdi bir kafeye gideceğim. Bilgisayarımı aldım. Tabletimi koydum. Şarj aletlerimi koydum. Islak mendil koyuyorum. Anahtarımı koyuyorum. Cüzdanımı koyuyorum. Normalde mont giymekten nefret ederim ama hava çok soğuk. O yüzden mont giyeceğim. Tamam. Şimdi çıkıyorum. Şimdi içimde şey var. Şu benim Calvin Klein tişörtüm mavi olanlardan. Beni takip ediyorsanız biliyorsunuzdur. Üstümde hırka var. Nereden bilmiyorum. Altımda da normal eşofman var. Öyle yani. Şimdi dolmuşa o kadar para vermemek için yürüyerek gideceğim. Zaten çok uzak değil. Öyle. Merhaba, boyum kadraja sığmadığı için 0.5'te çekiyorum ve arka kameradayım. O yüzden nereye bakacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Şimdi ben geldim, oturdum. Şimdi bir şeyler yapacağım. Size göstereceğim zaten. Şimdi bunları şey yapayım. Bu video oturduğum kısmın bir klibi olması gerektiği için de. Burada 450. kez Survivor 2015'i izliyorum. Ve bir bölüm bitirdim ve 2015 Sahra'dan daha çok nefret ettim. Ne yapsam diye düşünüyorum. Şimdi ben buraya niye geldiğimi anlatayım. Ben evde çok sıkıldım ve hani dışarı çıkabilecek arkadaşım var bu arada. Arkadaşım olmadığından tek gelmedim. Yani kendinize zaman ayırın arkadaşlar yani. Bunlar anksiyete ile ilgili şeyler değiller. Anksiyeteniz olmasın zaten. Yani şu anda çıktım. Gayet de eğleniyorum açıkçası. Buradan kalkabilirim aslında ama kalkıp nereye gideceğim en ufak bir fikrim yok. Yani fikrim yok. Bugün çok spontane gelişti. Ben normalde evde yatacaktım. Bugün de sonra çok sıkıldım. Öyle. Bay bay. Merhaba. Şimdi yeni oyuncakçı açılmıştı buraya. Ona geldim. Ve oyuncakçıda arkadaşımı gördüm. Şimdi onunla biraz baktık bir şeylere. Ama ona video çekmedim. Şimdi bakıyorum. Şunu alacağım dedim. Şöyle şöyle hani odamda tek başıma böyle böyle oynarım diye. 160 lira bunu alacağım büyük ihtimalle. Şimdi peluş bakıyorum ama peluşlar çok pahalı. Mesela şu Pembe Panter'i alacaktım. Pembe Panter 750 lira. Bakayım yine. 750 lira niye vereyim ben Pembe Panter'e? Başka bakacağım şimdi. Tamam. Şimdi oyuncaktan çıktım. Uzun kararlar sonrasında kuzenime hediye aldım. Bir de kendime oyun aldım. Bu ne kadar ödedim? 3 parça şey aldım. 560 lira ödedim.
Öyle. Şimdi eve gideceğim. Kuzenime hediyeyi vereceğim. Sonra kendi şeylerimi de açarım. Yani gösteririm orada size. Şimdi Gloria'dayım. Şu an kendime aldığım oyunu açasım geldi. Zaten o hediye paketinde değil. O yüzden onu açacağım şimdi. Bir saniye. Şimdi balık tutma oyunu. Kaç yaş oyunu bakayım? 3 yaş üstü oyunuymuş. Ben 15 yaşında olduğum için oynayabiliyorum. Bu arada bu pilli herhalde. Öyle yazıyor üstünde yani. Tamam, şimdi açıyorum. Bu arada bir şey daha var. Hemen masa tenisi raketi ve topları aldım. Bunu niye aldım? Evde sıkılınca kendi kendime oynarım diye aldım. Kadardı. 275 lira falan herhalde. Sonra insanlar bana bakıyor bu arada. Evet, şimdi geldim kuzenlerime. Al Yaren, aç. Beğendin mi?
Evet.
Sen bunu çok istiyordun değil mi?
Evet. Annem bana almadı.
Nereden istiyordun? Ne ki o?
Anne istersen gel de izle. Unicorn'u da var mıydı?
Unicornlu yoktu.
Sadece bunda ikisi mi vardı?
Gel bakalım, koy.
Yaren de çok seviyor oyuncak oynamayı Çınar.
Anne gel gel başlıyor.
Gel. Şimdi biz burada oyunu oynuyoruz bayağı. Sonra benim diğer aldığım balık oyununu falan da oynuyoruz. Sonra canımız tatlı çekiyor. O yüzden internette gördüğümüz kasalardan evde yapmaya başlıyoruz. Şimdi birazdan onları izleyeceksiniz. Biz burada oyunu oynuyoruz kuzenimle bayağı saatlerce. Öyle yani. Bu arada demeyi unutmuşum. Sonra diğer kuzenim de geliyor biz bu oyunu oynarken. Onunla da oynuyoruz biraz. Sonra dediğim gibi kasayı yapmaya geçiyoruz. Şimdi ailenin sevilmeyen kuzeni geldi.
Ya kes.
Şimdi gidiyoruz.
Markete gidiyoruz.
Saçlarım çok dağınık. Şapkamı almayı unuttum.
Fondü yapacağız.
Böyle bir şeyler yapacağız. Değişik.
Gecenin saat 9'unda.
Gecenin mi? Neyse arkadaşlar öyle.
Akşam
Kendisinin yaşı küçük olduğu için öyle. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Şimdi gittik aldık. Şimdi gittik aldık. Yapacağız. Zeynep ne yapıyorsun ya?
Ya beni de al.
Şimdi gidiyoruz, yapacağız. Yaparken çekeceğiz zaten. Görüşürüz. 2 kruvasan, bir paket marshmallow, 3 paket brownie, bir paket beyaz çikolata, bir lotus ve Nutella zaten evde vardı. Şimdi beyaz çikolata hemen donacağı için ilk lotusu eriteceğiz. Şey oldu, ondan bir şey olmaz. Zeynep kaşıkla sıyır. Bir alsın diye, evet.
Bak yine Bir tane beyaz.
Bir paket. Brownie'lerimi dörde ayırıyorum. Belki yapan olur diye detaylı söylüyorum bu arada. Yani dışarıda o kadar para vermenize gerek yok. Kesik 12 tane var toplam. Bunları kaba alıyoruz. Şimdi kaplardan daha fazla bulduk. Çünkü bayağı kullanacağız kapları. Şu da erimesin.
Bu çok derin almadık bilerek.
Dur. Atacağım bunu çünkü.
İçinde de aşırı fazla çikolata var.
Ve olmasın zaten Zeynep, iyi.
<laughs>
Tamam. Bir paket kruvasan yeter bu arada.
Bence de. Bu saate döküyoruz. Kadraj değil, kadraj.
Gereksiz yerleri olabildiğince kestim. Şimdi bu duyuru yapmak istiyorum. Yarın da bir vlog gelecek büyük ihtimalle, yani atabilirsem. Yani bu videoyu beğenirseniz yarınki vlog kesin gelir.
Tadım yapıyoruz. Ben de yapacağım. Ben de yapayım ver.
Al, al oradan.
Ben bu kendi uydurduğumuz çikolata yemek istiyorum.
<laughs> Çok iyi.
Çok iyi. Dene be.
Bu direkt Lotus zaten. <laughs> Çok iyi. Kaç 5 kişi yiyeceğiz.
Çöplerimizi atıyoruz.
2 kuzenim ve yengem ve dayım.
Ya onlar çok yemeyeceği için biz çok yapmadık.
Aa! Elimi tırnağımı kestim.
Onlar çok yemeyeceğim dedi. Ben bize yapma yani yemeyeceğiz dedi. Ben atıyorum çöpleri.
Marshmallow keseceğim.
Evet şöyle. Biz bunları mini marshmallowlar gibi kestik şöyle.
İstiyorsanız 4'e de kesebilirsiniz ama biz adam akıllı tadı gelsin diye kesmedik. Marshmallow da eritelim.
Ama marshmallow nasıl eriteceğiz?
Erir.
Bunu da eritemeyiz ama.
Ha? Bunu da eriteceğiz zaten.
Oha çok iyi olur. Bunu bazıları sade olsun, bunları ben keseyim, sen onu erit.
Geç şunu. Al sen eline tut, eline tut.
Dur ben bunları kesiyorum. Arkadaşlar şimdi bunları kesiyoruz.
Bakayım tadına, bir şeyle karıştı çünkü.
Sen şöyle tamam. Şimdi bir odağı bize alması lazım. Zeynep koy şunu altına, adam akıllı şey yap. Ocağı çek. Ben koyuluyorum, çok iyi bir şey. Benim aynısı. Zeynep saçmalama.
Şimdi bitirdik. Burada normal marshmallow şeylerimiz var. Burada kruvasan, burada da kruvasan. Burada direkt erimiş lotus, erimiş marshmallow'umuz var. 2 brownie, bir de burada beyaz çikolatalı ve lotuslu kendi yaptığımız sos var. Şimdi yiyeceğiz. Ben şunları çok merak ediyorum.
Marshmallow. O çikolata çok iyi.
Dur. 960 lira vermek yerine evde 150 liraya yaptık.
Cidden 150 lira.
Şimdi bakacağız. Burada çok beğeniyoruz ve gerçekten her şey mükemmel olmuş. Kesinlikle o kadar para vermek yerine evde yapın. Hem daha ucuz hem yapması çok kolay ve eğlenceli. Video buraya kadardı. Adam akıllı bir kapanış çekecek vaktim olmadı. O yüzden böyle sesle kapatıyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için de yorum yapabilirsiniz. Görüşürüz.